Deutsche Welle. Bilim Teknik.
Merhaba, mikrofonda Nihat Halıcı. Bu haftaki programımızda Mars gezegeni ile ilgili bilimsel araştırmalara ağırlık vereceğiz. Mars'ın keşfinde önemli işlevi bulunan haritalandırma çalışmalarını yansıtacağız. Ardından arıların birçok ülkede ortadan kaybolmasının nedenleriyle ilgili çalışmalara göz atacağız. Mars'la ilgili haberler tarihin her döneminde ilgi topladı. Bu ilgiyi son yıllarda gezegenden görüntü yollayan araştırma araçları daha da arttırdı. Alman harita uzmanları bu araçların yeryüzüne gönderdiği fotoğraflardan yola çıkarak Mars'ın keşfinde önemli bir halkayı tamamlıyor.
Yeryüzünün veya yeryüzü parçalarının şekil, büyüklük ve konum bakımından belirlenmesi jeodezi olarak adlandırılıyor. Genel olarak haritacı diye tanımlanan bu alana özellikle bilgi teknolojilerinde kaydedilen gelişmelerle jeoinformatik de eklendi. Jeoinformatik, jeodezik, jeofizik ve jeolojik bilgilerin sayısal olarak işlenmesi, analiz edilip yorumlanması, belirli tabanlarda arşivlenmesi amacıyla kurulmuş bir bilim dalı. Berlin Teknik Üniversitesi'ne bağlı Jeodezi ve Jeoinformatik Enstitüsü'nden Stefan Gerke, enstitü bünyesinde yapılan haritalandırma çalışmasıyla Mars gezegeninin keşfine önemli katkı sağladıklarını belirtiyor.
Das sind mehrere Landschaften, die Sie hier sehen. Hier ist eine sogenannte chaotische Landschaft.
Bunlar Mars'ın yüzeyini gösteren farklı görüntüler. Bu görüntümüzde yüksek dağlarla akarsu akıntılarının oluşturduğu derin vadileri aynı karede görüyorsunuz. Kuzeyde Aris Vallis yani Mars Vadisi uzanıyor. Mars'taki geniş vadiler Mars'ın dünya dilindeki farklı kullanımları dikkate alınarak isimlendiriliyor. Aris Yunanca Mars anlamına geliyor.
Mars in verschiedenen Sprachen benannt. Ares ist griechisch für Mars.
Berlin Teknik Üniversitesi Jeodezi ve Jeoinformatik Enstitüsü uzmanı Stefan Gerke, Mars haritalarında görünen birçok ayrıntının henüz açıklığa kavuşturulamadığını belirtiyor.
Gibt es Wasser auf dem Mars? Also es gibt noch Wasser. Es gibt Wasser in Form von Eis.
Mars'ta su var mı sorusuna verilecek yanıt, suyun bu gezegende katı halde bulunduğudur. Suyun sıvı halde bulunabilmesine bir taraftan sıcaklık oranlarının, diğer taraftan atmosferin yoğunluğunun düşük olması izin vermiyor.
Zu dünn für flüssiges Wasser, es würde sofort verdampfen.
Amerikan Uzay ve Havacılık Dairesi'ne ait Mariner uzay aracı 60'lı yıllardan itibaren Mars'tan görüntü geçti. Ancak Berlin Teknik Üniversitesi'nde hazırlanan son Mars haritaları daha önce hiç belirlenmemiş ayrıntıları ortaya çıkarıyor.
Dafür ist die Kamera verantwortlich, die High Resolution Stereo Camera.
Bunun için gelişmiş bir kamera kullanılıyor. Yüksek çözünürlüklü stereo fotoğraf makinemiz hem çözünürlüğü yüksek hem de 3 boyutlu görüntüler alınmasına imkan tanıyor. Avrupa Uzay Dairesi'nin aracı Mars Express, Mars yüzeyinin üzerinde uçuşu sırasında görüntü alıyor. Araç yaklaşık 10 metre başına bir pikselle yüzeyi resimliyor. Mars'ı farklı yönlerden görüntüleyip bunları 3 boyutlu hale getirmek ilk kez başvurulan bir uygulama.
Genommen wird. Das ist neu und bisher einmalig.
Berlin Teknik Üniversitesi Jeodezi ve Jeoinformatik Enstitüsü uzmanları çölleri ve kutuplarıyla Mars'ın büyük bölümünü haritalandırmayı tamamladılar. Enstitü araştırma görevlilerinden Stefan Gerke, son derece kapsamlı bir bilimsel çalışmanın bir halkasını meydana getirdiklerine dikkat çekiyor.
Das ist ein ganz großes Projekt, also dieses Kameraexperiment.
Bu büyük bir proje. Kamera uygulamasının hem geliştirme hem de üretim aşamaları Almanya'da tamamlandı. Projenin liderliği Berlin Hür Üniversitesi'nin bir öğretim görevlisi tarafından üstlenildi. Bu projeye 10 farklı ülkeden 40'tan fazla ekip katkı sağlıyor. Berlin Teknik Üniversitesi olarak ilk önce Mars Express kamerası tarafından tespit edilen görüntüleri Alman Uzay ve Havacılık Kurumu'na aktarıyoruz. Bunlar burada işlenip 3 boyutlu ve renkli modelleri çıkartılıyor. Berlin Teknik Üniversitesi de bu verilerden yola çıkarak haritaları hazırlıyor.
Und die Farben werden zusammengesetzt und aus diesen Daten machen wir hier an der Technischen Universität Karten.
Berlin Teknik Üniversitesi Jeodezi ve Jeoinformatik Enstitüsü Müdürü Jörg Alberts, Mars üzerinde araştırma yapan uzmanların her yıl iki kez bir araya geldiklerini söylüyor.
Diese ganze Gemeinschaft von Interessierten, da sind ja Geologen dabei, Geophysiker, Leute, die sich mit
Mars'la pek çok bilim sahası ilgileniyor. Bunlar arasında jeologlar, jeofizik mühendisleri, atmosferle ya da arazi yapısıyla ilgilenenler var. Haritalama faaliyetiyle uğraşan bizler yöntem ve usullerin belirlenmesine, planlamaya katkı sağlıyoruz. Hazırladığımız malzemenin yorumunu başka uzmanlara bırakıyoruz.
die inhaltliche Interpretation, das überlassen wir den Fachleuten.
Berlin Teknik Üniversitesi Jeodezi ve Jeoinformatik Enstitüsü Müdürü Jörg Alberts, Mars'la ilgili araştırmalarda kendilerini hizmet sağlayıcı olarak gördüklerini ancak Mars'ın keşfinde haritanın çok büyük öneme sahip olduğunu vurguluyor.
Es gibt zum Beispiel mehrfach im Jahr große internationale Konferenzen.
Her yıl birden fazla uluslararası konferans düzenleniyor. Bu yıl ilkbaharda Amerika Birleşik Devletleri'nin Houston kentinde düzenlenen konferansa 2000 civarında katılım oldu. Bu konferansa katılanların bir kısmı Mars gezegeniyle ilgileniyor. Dolayısıyla büyük bir bilimsel topluluğun küçük parçalarını meydana getiriyoruz.
Elemente in einer großen Scientific Community.
Mars, tarihin her döneminde insanların ilgisini çekti. Kızıl gezegenle ilgili ilk veriler 1830'da Berlin'de elde edildi. İtalyan astronom Giovanni Schiaparelli, 1875'te Mars gezegeninde su kanalları olduğunu ileri sürdü. Bilimsel araştırmalar Mars gezegenindeki su kanalları iddiasının optik bir yanılsama olduğunu 1910 yılında kanıtladı. Mars birçok bilim kurgu eserine de konu oldu. Berlin Teknik Üniversitesi Jeodezi ve Jeoinformatik Enstitüsü Müdürü Jörg Alberts, Mars'tan alınan son görüntülerin kanalları değil, bazıları 100 kilometre çapında sayısız krateri ortaya koyduğunu ifade ediyor.
Vielleicht muss man dazu sagen, dass beim Mars dadurch, dass er zwar eine Atmosphäre hat, aber eine sehr dünne.
Belki de şu gerçeğin altını çizmek lazım. Mars atmosferinin yoğunluk oranı son derece düşük. Bu özelliği Mars'ı meteor çarpmalarına karşı korumasız bırakıyor.
Oysa dünya atmosferine giren birçok küçük çaplı meteor sürtünmenin etkisiyle akkor haline gelip yok oluyor.
Die erhitzen sich und verglühen in der Atmosphäre.
Mars'ın keşfinde en önemli adımı gezegene yapılan insanlı uçuş meydana getiriyor. Avrupa bu yöndeki hazırlıkları kapsamında yaz aylarında bir proje başlatıyor. Proje 6 kişinin 500 gün boyunca bir uzay mekiği şeklinde düzenlenmiş bir kapsüle kapatılmasını öngörüyor. Rusya'da inşa edilen Mars seyahati modülüyle gezegenler arası bir uzay yolculuğuna katılmanın insan üzerindeki muhtemel etkilerinin değerlendirilmesi planlanıyor.
Türkiye'de de birçok bölgede görülen toplu arı ölümleri uzmanları endişelendiriyor. Yapılan incelemeler konuyu henüz aydınlığa kavuşturamadı. Son araştırmalar giderek yaygınlaşan cep telefonlarının bunda bir rol oynayabileceğini gösteriyor.
Arıların gizemli bir şekilde ortadan kaybolmasının nedeninin cep telefonları olabileceği belirtildi. Arıların ortadan yok olmasının böcek ilaçları, genetik olarak değiştirilmiş ürünler veya küresel ısınmadan kaynaklandığı yolunda teoriler de ortaya konulmuştu. Son teoriye göre cep telefonlarının yaydığı radyasyon seyir sistemlerini etkileyerek arıların kovanlarını bulmalarına engel oluyor. Landau Üniversitesi'nde yapılan sınırlı bir araştırma, yakınlarında cep telefonları varsa arıların kovanlarına dönmediklerini saptadı. Araştırmayı yürüten Dr. Jochen Kuhn, bunun arıların ortadan kaybolmalarıyla ilgili ipucu verebileceğini belirtti. Cep telefonlarının zararlarıyla ilgili 1990'larda kapsamlı bir araştırma yapan Dr. George Carlo da bu teorinin doğru olabileceğine inandığını söyledi. Daha önce de Almanya'da yapılan bir araştırma yüksek gerilim hatlarının yakınındaki arıların davranışlarının değiştiğini göstermişti. Arıların kaybolduğu ilk kez geçen sonbaharda fark edilmişti. Daha sonra bu durum Amerika'daki eyaletlerin yarısında görüldü. Almanya, İsviçre, İspanya, Portekiz, İtalya, Yunanistan ve İngiltere'de de arıların kaybolduğuna tanık olundu.
Deutsche Welle stüdyolarında hazırlanan Bilim Teknik programı burada sona eriyor.